Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün her hafta olduğu gibi yine bir Euroleague videosu daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Euroleague'de 7. hafta maçları tamamlandı ve biz o maçların sonuçlarına ve bu maçlar sonucunda da oluşan puan durumuna bakacağız. İşte Euroleague'de 7. hafta sonunda 7. haftada alınan sonuçlar. Valencia Basket 86, Olimpia Milano 81, Bayern Münih 74, Kızıl Yıldız 59, Panathinaikos 83, CSKA Moskova 89, Žalgiris Kaunas 90, Real Madrid 93, Fenerbahçe Beko 83, Khimki 71. Fenerbahçe Beko temsilcimiz 2 haftadır üst üste kazanıyor, tebrik ediyoruz. Baskonya 86, Asvel Lyon 88, Alba Berlin 67, Barcelona 103, Anadolu Efes de bu hafta kazandı. 91'e 89'da Maccabi Fox Tel Aviv'i devirdi. Zenit St. Petersburg 66 ve Olympiakos da 75. Bu sonuçlar itibariyle oluşan puan durumu da şu şekilde. Lider Barcelona'nın 13 puanı var. 12 puanlı Žalgiris Kaunas ikinci. Aynı puanlı Bayern Münih 3. 11 puanlı Fenerbahçe Beko 4. Olympiakos 5. ve CSKA Moskova 6. 10 puanlı Valencia Basket 7. Yine aynı puanlı Real Madrid 8. 9 puanlı Baskonya 9. Aynı puanlı temsilcimiz Anadolu Efes maalesef 10. ama yükseleceğine inanıyoruz. Yine aynı puanlı Maccabi Fox Tel Aviv 11. 8 puanlı 3 takımdan Olimpia Milano 12. Kızıl Yıldız 13. Khimki 14. 7 puanlı Panathinaikos 15. 6 puanlı Alba Berlin 16. Ve 5'er puanlı Asvel Lyon 17. Zenit St. Petersburg ise sonuncu. Euroleague'de 8. haftanın fikstürü de şu şekilde. 8. hafta şu maçta açılıyor. CSKA Moskova, Baskonya. Bu maç Kasım'ın 11'inde, pardon, Kasım'ın 12'sinde saat 20.00'da başlayacak. Aynı günde saat 22.00'da Olympiakos Alba Berlin'le, 22.05'te Maccabi Fox Tel Aviv Žalgiris Kaunas oynayacak. Saat 23.00'da temsilcimiz Fenerbahçe Beko deplasmanda Barcelona ile oynayacak. Bir sonraki günde yani Kasım'ın 13'ünde saat 20.00'da Khimki Olimpia Milano ile, Kızıl Yıldız saat 21.00'da Real Madrid'le, 22'de Panathinaikos temsilcimiz Anadolu Efes'le, 22.30'da Bayern Münih Valencia Basket'le ve 22.45'te Asvel Lyon'da Zenit St. Petersburg'la oynayacak ve 8. haftada sonuçlanacak.
Videomu beğendiyseniz ve bu tarz Euroleague videolarının devamının gelmesini istiyorsanız alttan like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve evde kalın arkadaşlar.